Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere cevizli basma kadayıf tarifini paylaşmak istiyorum. Çıtır çıtır nefis bir tatlı oldu. Yeni tariflerimden haberdar olabilmek için kanalıma abone olup zili tıklayıp bildirimleri açmayı unutmayınız. Tarifimiz için öncelikle şerbetini hazırlayalım. Şerbeti için 3,5 su bardağı toz şeker, 4 su bardağı su, 1 dilim limon suyunu sıkıp kendisini de içine atalım. Şeker eriyene kadar karıştıralım. Kaynamaya başladıktan sonra kısık ateşte 25 dakika kaynatıp soğumaya bırakalım. Yarım kilo kadayıf kullanıyorum. Yaş kadayıf kullanıyorum. Yufkacıdan aldım ama kadayıf biraz kurumuş. Kadayıfları bıçakla küçük küçük kesip hazırlayalım. Mutlaka böyle küçük küçük kesip hazırlayın. Ne kadar küçük olursa o kadar güzel olur tatlımız. Hepsini kesip hazırladım ben. Çok kuru olduğu için biraz ıslatmak istiyorum. Böyle çeyrek su bardağı kadar suyla ıslattım. Çok fazla da böyle ıslatmayın. Ama eğer kuruysa suyla ıslatabilirsiniz. Suyla ıslatıp iyice karıştırdım. Kadayıflar biraz yumuşadı. 200 gram tereyağı. Tereyağının üzerinde oluşan köpükleri bir kaşık yardımıyla alıyorum. Sade yağ hazırladım. Tatlımızda sade yağ kullanmalıyız. Sade yağ kullanmazsanız üzerinde yanıklar oluşabilir. O yüzden sade yağ hazırladım. Elinizde sade yağ varsa sade yağ da kullanabilirsiniz. Üzerindeki bütün köpükleri alalım. Sade yağımız hazır. Yarım su bardağından biraz fazla sıvı yağ ekledim. 200 gram ceviz kullanıyorum. Yağımız da hazır. Yağın bir kısmını tepsiye alalım. Kadayıfı ben yağlamıyorum. Bu şekilde pişiriyorum. Çok lezzetli oluyor. Bir fırça yardımıyla kenarlarını da yağlayalım. Kadayıfın yarısını tepsiye alalım.
Kadayıflar yumuşadı. Suyla ıslattığım için tam böyle kıvamında oldu. Kadayıfları iyice bastırmamız gerekiyor. Ne kadar güzel bastırırsanız tatlınız da o kadar güzel olacaktır. Üzerine ben biraz bastırıp elimle düzelttim. Daha sonra da kare bir borcam kullanıyorum. Küçük kare bir borcamla iyice bastıra bastıra sıkıştırıyorum. Elimle tekrar bastırıp iyice düzelttim. Robotta çekilmiş 200 gram ceviz, biraz iri iri bıraktım ben. Bol bol ceviz dökün üzerine. Bol cevizli çok güzel oluyor. 200 gram cevizin hepsini üzerine döktüm. Dibinde kalan kadayıfları biraz daha ıslattım. Dediğim gibi kadayıfların kuruluğuna göre sizler de su ekleyerek kadayıfları yumuşatabilirsiniz. Çok fazla su eklerseniz hamurlaşabilir. Çok fazla su da eklemeyin. Benim kullandığım kadayıf kuru olduğu için ben biraz ıslattım. Kalan kadayıfları da tekrar üzerine yerleştirelim. Kalan yağı üzerine gezdirelim. Bir fırça yardımıyla her tarafına gelecek şekilde sürelim. Yağın hepsini kullanalım. Ve dibinde böyle kalan sütlü kısmı da kullanmıyorum. Şimdi tekrar elimle güzelce bastırıyorum. Bu tatlının püf noktası bastırmak. Mutlaka sıkı sıkı bastırmamız gerekiyor. Elimle biraz bastırdıktan sonra tekrar borcamla bastırıyorum. İyice bastırdıktan sonra önceden ısıtılmış 150 derecelik fırına verdim. İyice kızardı. 150 derecelik fırında 35 dakika pişirdim. Daha sonra 180 dereceye aldım. 10 dakika daha pişirdim. En son maksimum dereceye aldım. 10 dakika daha pişirdim. Üzeri tamamen böyle çok güzel bir şekilde kızardı. Fırından çıkardım. Sizler de kendi fırınınızın ayarına göre pişirme sürenizi ayarlayabilirsiniz. Tatlıyı çevirelim. Sıcakken çevirmemiz gerekiyor. Tatlımız sıcak, şerbetimiz soğuk olacak. Tatlıyı dikkatli bir şekilde çevirdim. Soğuk olan şerbeti verdim.
Tatlıyı soğumaya bırakalım. Tatlı soğuduktan sonra servis edebilirsiniz. Ben 2 saat sonra servis ettim. Şerbetini tamamen çekmişti. Çok da güzel oldu. Dilimleyelim. Üzerine Antep fıstığıyla süslüyorum. Bir dilim çıkarıp sizlere kıvamını göstermek istiyorum. Çıtır çıtır nefis bir tatlı oldu. Cevizli basma kadayıf tatlımız hazır. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.